Evet, Muhayyer Kürdi şarkı Bir Kızıl Gonca'ya Benzer şarkısının e, saz kısmı nasıl çalınır? Başlıyoruz. Önce sol la kısmını bir ve iki ve üç ve dört ve diye çalıyorum ve oktav çalıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve la fa re fa la fa re fa la sol. bir ve iki ve üç ve dört ve sol mi do mi sol mi do mi sol fa. bir ve iki ve üç ve dört ve mi fa la sol la fa re mi mi fa re mi do re si do la si sol la es sol la es sol la sol la es re mi fa sol la.